Merhaba, iyi günler Cihan Bey.
Merhabalar.
Bize vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Biz bir konuda araştırma yapıyoruz da birkaç sorumuz olacak size.
Tabii buyurun.
İnsanlar en çok ne tür saç sorunları için sizden tavsiye istiyorlar?
Genelde yoğun saç dökülmesiyle alakalı bize başvuruyorlar. Aşırı dökülmeye bağlı şikayetleri oluyor hastalarımızın.
Peki bu konuda sizin tavsiyeniz ne oluyor?
Yani genel olarak şampuan tavsiye ediyoruz. En çok kullanılan ürün.
Özellikle tavsiye ettiğiniz bir şampuan var mı?
Yani URAW B5 şampuanı tavsiye ediyoruz.
Görebilir miyiz o ürünü?
Tabii. Ürünümüzün çok şık bir kutusu var.
Evet, çok şık ve kaliteli.
Ayrıca içinden hediye şampuanları da çıkıyor. Kullanıcı şampuanı 1-2 gün deniyor. Eğer memnun kalmazsa ücretsiz bir şekilde iadesini de yapabiliyor bizlere.
O kadar da iddialı diyorsunuz.
Evet, kesinlikle firması bu ürünün arkasında.
Çok güzel. Peki bu şampuanın diğer şampuanlardan farkı nedir?
Yoğun miktarda B5 vitamini içeriyor. B5 vitamini bu şampuana ayrıcalıklı kılıyor. Onun özelliği de saça canlılık kazandırması, dolgunluk kazandırması, ekstra bir parlaklık sağlıyor. Kullanıcılar zaten bunu ilk kullanımdan itibaren fark ediyorlar.
Yani özellikle siz bunu tavsiye ediyorsunuz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
O zaman çok teşekkür ediyoruz yardımlarınız için Cihan Bey. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.